Hayır Sam.
Güven bana, her şey iyi olacak. Gidelim.
Sam. Seninle gelemem. Ben Prens Uttar'la evlenmeye karar verdim. Evet Sam. Eğer babam bunun benim için en iyisi olduğunu düşünüyorsa onu hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Bundan sonra sakın Lakshmana'ya yaklaşmaya çalışayım deme. Yoksa sana saldırmaya mecbur kalacağım.
Samb ne Vasudev'den korkar ne de ona saygı duyanlardan çekinir. O yüzden bir daha sakın ama sakın beni tehdit etmeye teşebbüs edeyim deme.
Tehditle uyarı arasındaki farkı anlamıyorsun Samp.
Sam! Her şey yolunda mı Sam? Biri seni rahatsız etmiyor değil mi?
Hayır Bhim amca. Beni kimse rahatsız edemez. İzninizle gidiyorum. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.